Hikaye 1. Bu aşçı Can'ın hikayesi. Can her sabah saat 6'da uyanır. Kahvaltısını yapar ve kahvesini içer. İşe arabasıyla gider. Mesaisi sabah 7.30'da başlar. Can bir restoranda aşçı. Acıkan müşterilere yemek hazırlar. Her ülkeden müşterisi vardır. Birçok farklı dil konuşurlar. Can bir sürü dost canlısı insanla tanışır. Can, müşterilerle sohbet etmekten keyif alır. Şimdi aynı hikayeyi Can anlatıyor. Ben her sabah saat 6'da uyanırım. Kahvaltımı yapar ve kahvemi içerim. İşe arabamla giderim. Mesaim sabah 7.30'da başlar. Ben bir restoranda aşçıyım. Acıkan müşterilere yemek hazırlarım. Her ülkeden müşterilerim vardır. Birçok farklı dil konuşurlar. Bir sürü dost canlısı insanla tanışırım. Müşterilerle sohbet etmekten keyif alırım. Şimdi sorulara geçelim. Sorulara cevap vermeyi deneyebilir veya cevapları dinleyebilirsiniz. Can her sabah saat 6'da uyanır. Can'ın uyandığı saat erken mi? Evet, Can her sabah saat 6'da uyanır. Can kahve içer. Can çay mı içer? Hayır, Can çay içmez. O kahve içer. Can işe arabasıyla gider. Can işe arabasıyla mı gider? Evet, Can işe arabasıyla gider. Can'ın mesaisi sabah 7.30'da başlar. Can'ın mesaisi sabah 7'de mi başlar? Hayır. Can'ın mesaisi sabah 7'de başlamaz. Sabah 7.30'da başlar. Can bir restoranda aşçı. Can bir aşçı mı? Evet, Can bir restoranda aşçı. Birçok farklı ülkeden müşterileri var. Müşterileri tek bir ülkeden mi? Hayır, müşterileri tek bir ülkeden değil. Birçok farklı ülkeden. Müşterileri dost canlısı. Müşterileri dost canlısı mı? Evet, müşterileri dost canlısı. Can müşterilerle sohbet etmekten keyif alır. Can müşterilerle sohbet etmekten keyif alır mı? Evet, Can müşterilerle sohbet etmekten keyif alır.